Secde suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu müminleri anlatırken tetecafa cunubuhum anil medaci' yanları yataklardan uzaklaşır. Yanları yataklardan uzaklaşır geceleri, böyle kayıtsız, adeta bir ölü gibi umar, umursuzca, kayıtsızca, hiçbir düşüncesi, hiçbir endişesi olmadan yatmaz mümin. Yanları yataklardan uzaklaşır, havfen ve dama'a. Onlar korkarak ve ümit ederek bunu yaparlar. Allah'ın azabından korkarlar. Allah'ın cehenneminden korkarlar. Allah'ın cezalandırmasından korkarlar. Allah'ın rahmetini umarlar. Allah'ın mağfiretine ulaşmayı umarlar. Allah'ın rızasını kazanmayı umarlar. Allah'ın cennetine ulaşmayı umarlar buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden de harcarlar. Kıymetli kardeşlerim, aziz cemaat-i müslimin, Ramazan aynı zamanda bize Allah'ın ikram ve ihsan ettiği nimetlerin bir bölümünü paylaşmamız gerektiğini yeniden hatırlatır bize. Fitreyle hatırlatır, fidyeyle hatırlatır, zekatla hatırlatır, iftar davetleriyle, iftar davetlerine sofrasında bir tas çorbası, sıcak çorbası olmayan fakir fukaraları iştirak ettirmekle, yoksa üç kişi, beş kişi, akrabalar, varlıklı olanlar, sürekli iyi beslenenlerin bir araya gelip de fakirleri, garipleri, yoksulları bir kenarda yine ihmal etmeye devam ederek kurdukları zengin sofralarıyla değil, zenginlerin çağrılıp, varlıklı olanların davet edilip, fakirlerin, gariplerin ihmal edildiği ziyafetler, sofralar ne kadar kötü sofralardır buyuran Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın çağrısına kulak verir Ramazan'da mümin. Allah'ın Celle Celaluhu kendisine ihsan ettiği nimetlerin gariplerle, o nimetlerin içerisinde garibin, fakirin, yoksulun, muhtacın hakkı olduğunun farkındadır mümin.